Ben önceden bir şöyle kalıpta kek hazırladım.
Neyle?
Bu hamur Kinetik kum.
<coughs> Şu an bugün ne oynuyoruz?
Bu kinetik kumla pembe kinetik kum birleştirdim ve şöyle bir kinetik kum ortaya çıktı.
Tamam.
Biraz daha doldurayım ben. Şöyle iyice. Bununla da vuruyorum ki sertleşsin. Bu sert oldu. Şimdi bunu önce fırına vermemiz lazım. Fırınımıza koyduk bu keki. Bu kek pişerken biz bir tane de pasta yapalım. Evet, pasta maviden de yapılacak. Maviyi alalım, sıkaralım. Mavi kinetik kumumuzu sıkardık. Evet, mavi kinetik kum sıktık. Hiç bozmamamız lazım bu şekli. Bu şekli hiç bozmayın. Aa, içinde bir tane malzeme var. Ama o malzemeyi çıkartmam lazım.
Kolların seni o şekilde rahatsız ediyorsa indir istersen bir tane.
Evet arkadaşlar. Bunun içinde malzeme gömülü. Buymuş. Başka hiçbir şey gömülü değil. En azından şöyle şöyle oynayarak bozmamız gerekiyor. Oynayarak bozduk ben.
Onları karıştırırsan ayırt edemeyiz biliyorsun değil mi?
Birazını pembeyle şunu karıştırdım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, birazcık mavi hamur alıyoruz. Daha fazla da bu renk hamur. Hemen karıştırıyoruz. Güzel güzel. Böyle bir el alıyor. Sonra bunun içine dolduruyoruz. Gereken bir miktarı var tabi. Biraz daha yapmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar. Bunu böyle karıştırlar.
Al o pembeyi kenara bir yere. İleriye koy mesela.
Hazır. Bu top hazır. Bu toptan biraz koparıyoruz. Bunun üstüne koyuyoruz. Sonra burayı fırına veriyoruz. Tamam. Fırınımız asıl fırın. Asıl adı. Bizim kekimiz pişmek üzere. En baştan başladı. Evet arkadaşlar. Geri kalan bu topu yapmak için kullanacağız. 3 tane mum var bizim elimizde. Bu var. Yani bundan 2 tane daha var farklı uçlu. Bu var. Uçları böyle farklı. Uçlar farklı. Bakın tek uçlu, üç uçlu ve böyle. Evet. Bunları yakıyoruz. Yakıyoruz. Mum yandı. Diğer mumu da yakıyoruz. Diğer mum da yandı. Bu arada dün de video çekmedim. Özür dilerim. Mum yanmadı, yandı. Bu mum da yandı. Son bir mum kaldı. Bu mum. Bu mumu sadece bu renkle yaptım. Olmadı. Evet arkadaşlar, bu mum. Şimdi keklerimiz, kekimizle pastamız hazır. Bu pasta arkadaşlar. Bu pastayı çıkartıyorum. Çıkartamadım. Çıkarttım. Evet arkadaşlar, bu pasta sıktı. Pasta sıktı. Pastanın üstüne mumları koyalım. Bir mum, bir mum. Yapıyoruz. İkinci mum sende. 3 tane mumumuz vardı hatırlıyorsanız. Üçüncü mumu da yapıştıracağım, koyacağım. Üzerine üçüncü mum da hazır. Kameraman için hazırladım bunu. Kameramanın kendisi benim annem olur. Merhaba demek ister misin?
Merhaba. Kurban olsun kameraman seni yaradana. Teşekkür ederim. Ellerine sağlık.
Sağ ol.
O halde hadi veda edelim. Onun tadına bakalım şimdi.
Hayır, bitmedi. Bir de kek var. Keki de hemen, kekin aşamaları bitmedi. Keki aldık.
Bir yere koyalım. Üstüne şöyle
O keki havuza koyalım anneciğim. Orada dağılmasın.
Sonra bastırıyoruz. Bir yerine bir eliyle bastırıyoruz. Tamam. Şimdi üstündeki sıkacaksa sıkarıyoruz. Sonra bunu alıyoruz. Son olarak pastayı kesmek kalıyor. Pasta da minik olması lazım. Evet. Pastayı da kesebiliriz. Evet arkadaşlar, kapatalım hadi. Bay bay.
Söylemek istediğin bir şey yok mu?
Evet. Beğenin, abone olun lütfen. Bugünlerde beğenim ve abone sayım azaldı.
Azalmadı, arttı. Artıyor giderek. <laughs> Görünüyorsun şu an ama burada. <laughs>
Ama arkadaşlar o zaten arada bir oluyor. Ondan dolayı. Arkadaşlar. Ondan
Daha da çok artsın istiyoruz, değil mi?
Evet yani aslında
Desteklerinizi bekliyoruz.
10 abonem, 10 beğenim falan var.
Görünüyor ya anneciğim, onlar da baktığında görebiliyorlar ya.
Nasıl ya?
Tabii. Senin videolarını izlerken kaç abonen var, kaç beğenisi var?
Şaka yapıyorum arkadaşlar.
Şaka yapmayalım. Ama daha çok destek isteyebilirsin.
Evet, daha çok destek verirseniz çok sevinirim. Ve daha çok video çekerim. Bye bye.